Instagram'da uzun bir süredir pasif bir durumdayım. Bunun birçok sebebi var ama e, hepsine detaylı bir şekilde girmem tabii ki mümkün değil. Konu bayağı uzar, hem de çok fazla vaktinizi alırım. Ama e, birincisinden başlayacak olursam, Instagram üzerinde artık amacım kalmadı. Yani sayfayı ilk kurduğum zamanki amaca çoktandır ulaştım zaten. Ve yeni bir amaç da edinemediğim için artık buraya dair bir motivasyonum kalmadı diyebilirim. Sayfayı kurarken amacım belli bir takipçi sayısına ulaşmak ya da belli bir satışı yakalamak gibi şeyler değildi. Çok daha farklı bir amacım vardı ama direkt sonucuna geleyim. Ee, bu sefer daha net anlaşılır detaya girmezsem. Şimdi benim yaptığım herhangi bir işin fotoğrafını ben paylaşmasam bile ve başkası paylaşmış olsa bile o fotoğrafı, çoğunuz artık o işin bana ait olup olmadığını direkt anlayabiliyorsunuz. Bu noktada birçoğunuzun bilinç altına yerleşmiş olmak benim için son derece gurur verici bir olay. Bu beni çok mutlu eden bir durum. O yüzden de ilk olarak uzun zamandır takip eden, yorum yapan, e, herhangi bir desenin başka bir sayfada yayınlandığında haber veren birçok kişiye buradan teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yani bu amaç uzun bir zamandır zaten e, gerçekleşmiş bir durumda. O yüzden de zaten son paylaşımlara bakacak olursanız eskisi kadar artık böyle e, sayfa üzerine odaklanmadığımı fark edersiniz. Eskiden biraz daha e, aktiftim, artı ek olarak biraz daha kaliteyi üst bir seviyede tutmaya çalışıyordum. Ama belli bir yerden sonra artık e, amacıma ulaştığım için başta bahsettiğim o kalite, nitelik ya da bazı bir takım arayışlara girmek ihtiyacını hissetmedim. Çünkü artık amacıma ulaşmış oldum. Bu yeterli geldi. Çok daha üstünü istemedim. Çünkü genel olarak kanaatkar biriyimdir. Böyle bir şeyin en zirvesini, en üst noktasını ya da en mükemmelini aramam. Yeterli seviyede olsun, kafidir benim için.
Daha sonrasında arkadaşlar ek olarak şöyle bir sebep daha var. Şimdi Facebook'tan uzun bir zaman önce ayrıldım sayılır. Yani sayfa hala duruyor ama benim orada herhangi bir aktifliğim yok. Sadece link paylaşımı için giriyorum. Linkimi paylaşıp çıkıyorum. Çünkü Facebook çok uzun bir zamandır kanser bir kitlenin yeri oldu. Yani bu kitleyi tam olarak tarif etmek çok zor. Nasıl diyeyim? Kara delik gibiler. Yani orada olduğunu biliyorsun, etkisini hissedebiliyorsun ama tam olarak e, tanımlama yapmaya kalktığın zaman zorluk yaşıyorsun. Öyle bir kitle. Ve son iki üç senedir de bu kanser kitle maalesef Instagram'a doluştu. Bunların en büyük sorunu nedir? Ee, bu kitle arkadaşlar sosyal medya platformlarındaki jargonlara hakim değiller. Her medra, her mecranın kendine has bir dinamiği var, kendine has bir jargonu var ve maalesef bu insanlar sosyal medya bunca zamandır hayatımızda olmasına rağmen hala birçok şeyi öğrenemediler. Bunların da tutumları, davranışları insanı soğutuyor. Mesela nedir bu tutumları, davranışları? Biz içerik üreten insanları sanki bu platformlarda bir web hizmetiymiş gibi algılıyorlar. Yani iş artık belli bir yerden sonra e, o kadar saçma bir noktaya evriliyor ki birçok paylaşımın altında değişik yorumlar görüyorum. İşte şunu da paylaşın, bunu da paylaşın, bunu da gösterin. Yani Twitter olsun, Instagram olsun, YouTube, Pinterest her neyse e, belli bir sosyal medya platformunda paylaşılan şeyler o kişinin veya o kurumun kendi vitrinidir. Nasıl algılanmak istiyorsa ona dair paylaşımlar sunar, ona dair görseller paylaşır ki karşı tarafta istediği algıya ulaşabilsin ki sonucunda da artık ne beklentisi varsa ona ulaşabilsin. E şimdi bu şeyler e, kişinin veya kurumun vitrini ise haliyle ne olacaktır? İnsan e, vitrine kendi istediklerini koymak ister. Nasıl görünmek istiyorsa onu paylaşmak ister, onu koymak ister. Ama bu insanların e, bu saçma sapan müdahale girişimleri gerçekten insanı soğutabiliyor. Çünkü ben her e, siparişvari şeyleri paylaşmaya kalkarsam bu sefer benim vitrinim çok saçma sapan bir hale gelmez mi? Ben gerçekten algılanmak istediğim şekilde kendimi sunabilir miyim? Kesinlikle hayır. Ama nedense e, bu tarz bir kitle sürekli şunu da paylaşın, bunu da gösterin.
Yani ben e, dediğim gibi web hizmeti değilim. Sizin için çalışmıyorum. Size dair bir şeyler yapmak zorunda değilim. Ben e, kendimi karşı tarafa nasıl aktarmak istiyorsam, dış dünyaya nasıl bir görünüm sunmak istiyorsam veya beklentim neyse ona dair bir vitrin kurmak peşindeyim. Ve bu vitrine yapılacak her türlü müdahaleyi de çok aşırı gereksiz ve e, saçma buluyorum. Ama maalesef bu tarz insanlar e, Instagram üzerinde çok fazla çoğaldılar. Ve bunların da e, istekleri, dertleri, talepleri bitmek bilmediği için bir yerden sonra insanı soğutabiliyor. Yani çok küçük bir örnek vereyim. Herhangi bir paylaşımın altına o günkü ruh halim gereği İngilizce bir cümle yazdım. Hani biraz daha detay verirsem konu biraz daha iyi anlaşılır. Yaptığım bir videoyu paylaşıma koymuştum. Hani YouTube'dan izleyebilirsiniz anlamında cümleyi İngilizce yazdım ama içinde kocaman YouTube kelimesi geçiyor. Bunu artık günümüzde kim görse zaten otomatik olarak ne demek istediğimi algılar zaten. Ama vatandaş geliyor, neden İngilizce? Direkt sana ne? Yani sana ne? Orası benim kendi vitrinim. Ben e, sana dair bir e, hizmet değilim. Beklentini karşılamak durumunda değilim. Beğenmezsen çeker gidersin. Bu kadar basit. Ve maalesef şöyle bir şey daha var. <clears throat> Bu vatandaş e, benimle öyle bir iddialaşmaya giriyor ki, yani ben çok nazik, kibar bir şekilde e, hani anlatıyorum. Burası benim kendi özgür alanım. İstediğim gibi paylaşım hazırlarım, sunarım. Ama e, tam olarak cümlesini hatırlayamasam da öyle bir iddiada bulunuyor ki, yani bir nevi hayır benim de burada bir e, müdahalem olabilir tarzında bir imada bulunuyor. Yani bu çok küçük bir örnek ama en saçma olarak aklıma gelen buydu. Onun için örnek verdim. Bu tarz daha e, farklı şekillerde birçok yorum oluyor. İstek geliyor, siparişvari şeyler geliyor. Bunlar artık insanı gerçekten hem yormaya başlıyor. Bir taraftan da arkadaşlar e, belki bir kısmınız farkındasınızdır. Instagram ilk çıktığı güne nazaran hem birçok saçma sapan güncellemeyle hem de algoritmaların çok kötü bir şekilde bozulmasıyla uygulama olarak çok fazla bozuldu eskiye nazaran. Yani insan tam olarak aradığı şeylere e, ulaşması zorlaşıyor ya da çok fazla reklam görüyoruz artık eskiye nazaran.
Ve bunlar da insanı bıktırıyor bir. İkincisi, Instagram artık fark etti, fark ediyorsunuzdur, özgünlüğü kalmadı. Snapchat'ten, başka bir yerden, birçok platformdan çalmadığı şey kalmadı. E, eskiden neydi? Instagram kendine özgün bir platformdu. Kendine has bir e, karakteristiği vardı ama şimdi artık ondan eser yok zaten. Böyle bir durumda mevcut. Diğer taraftan e, başta bahsettiğim gibi benim artık e, motive edecek herhangi yeni bir şey yok. Şu an için tekrar aktif olmayı düşünmüyorum. Ama ne olur ilerleyen süreçte e, belki yeni bir motivasyon sebebi bulurum. Yeni bir amaç edinirim belki. Ya da belki de konseptimi değiştirmek isteyebilirim. Herhangi bir sebep olabilir. Tekrar aktif olma ihtimalim olabilir. Ama şu an için pasif durumda kalmaya niyetliyim. Ve şunu da fark ettim. E, iki aydır kafam o kadar rahat ki. Şöyle bir şey var çünkü. E, birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Benim burada yaptığım iş e, çoğunlukla sipariş işler. Yani kendi vitrinime çok fazla bir e, özel üretim yapma imkanım pek olmuyor zaman yönünden. Dolayısıyla dışarıdan gelen siparişleri yapmak durumunda olduğum için de belli rutin şeyler oluyor, istekler oluyor. Haliç, lale, lotus, kalyon, şam işi gibi standart istekler oluyor. E, bir yerden sonra da sayfaya hep aynı şeyleri yüklemek bir nevi benim için patinaj çekmek gibi olacak. Hep aynı yerde sayıklamak gibi olacak. E, bunu da istemiyorum. Böyle bir algı oluşsun pek e, istediğim bir şey değil. Sonuçta e, sayfanın eski haline bakarsanız hep böyle daha farklı, daha yeni, daha özgün bir içerik sürecindeydi. Ama son bir yıldır falan bu biraz daha yavaşlamış durumda. Ki son paylaşımları zaten gördünüz. Çok daha nitelik azaldı, düştü. Çünkü benim motivasyonum gitti eskiye göre. Ve kendime dair de çok yeni bir üretim yapmadığım için koyacak çok da yeni şeyler yok. Çok da özgün şeyler yok. E, bu yüzden de e, şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Sırf Instagram'a yeni bir tasarım, özgün bir şey, yeni bir çalışma koyacağım diye e, birçok siparişin içindeyken oraya zaman ayırmak, Instagram'a odaklanmak benim için son derece eksi bir durum olacaktır. Zaten zamanım sıkışık. E, birçok işim var, siparişim var, başka bir sürü meşguliyetim var derken e, bir de buraya kafa yormak benim için biraz daha sıkıntı olacaktır. Artı son olarak e, Zaten biliyorsunuz uzun bir zamandır YouTube'dayım. YouTube'da bir kıyaslama yapıyorum Instagram arasında ve Instagram benim için YouTube'a göre çok daha yapay kalıyor. Sonuçta orası biraz daha fotoğraf ağırlıklı. Video falan koyabiliyorsun ama çok da nitelikli olmuyor maalesef. Çünkü kendi platformu çok kaliteli içeriklerin yüklenmesine izin vermiyor. Çözünürlüğü çok düşürüyor aşağıya. Pikselleri çok bozulmaya uğrayabiliyor. Ya da kadraj sıkıntısı yaşayabiliyorsun vesaire. Yani daha çok biraz daha fotoğraf üstüne bir ağırlığı var ve insanlar artık e, fotoğraf üzerine birçok fotomontaj, hile, filtre gibi birçok şey uygulayabildiği için biraz daha yapay bir hale geliyor. Ama YouTube'da e, biraz daha bu durum farklı. Sonuçta içeriklerimiz daha çok video ağırlıklı ve bu da insanı Instagram'a göre bir tık daha doğal gösterebiliyor. Yani siz birçok şeyi izlerken karşıdaki insan gerçekten samimi mi, içten mi? Bunu Instagram'a göre daha net anlayabiliyorsunuz. O yüzden benim vermek istediğim algı yönünden, mesaj yönünden daha verimli YouTube. Ama Instagram'da öyle bir verim maalesef yok. Ki zaten hepiniz farkındasınız. Çok daha artık birçok şey yapay hale geldiği için sahtelikler, saçmalıklar çok daha fazla çoğalıyor. Bir taraftan da şöyle bir şeyi fark ettim. Şimdi YouTube üzerinde geçmiş paylaşımlarıma bakıyorum. Bir de Instagram üzerinde bakıyorum. Instagram üzerinde baktığım zaman geçmiş paylaşımlarım üzerinden kendim hakkında mesela o güne dair e, çok fazla bir fikir edinme şansım olmuyor. Ama YouTube üzerinde baktığım zaman paylaşım yaptığım dönem içerisindeki tavrım, düşüncem, konuşmalarım veya işlerim, herhangi birçok şey üzerinden daha net fikirler edinebiliyorum kendime dair ve kıyaslama yaptığım zaman evet, geçmişten bugüne bakınca şunu ileri taşımışım, bu hala yerinde sayıyor veya bu noktada geri kalmışım diyebiliyorum. Kendim açısından daha sağlıklı bir değerlendirme yapabiliyorum. Ama bu Instagram'da veya Facebook üzerinde çok mümkün olmuyor. Biraz daha eksik kalıyor bu değerlendirme yönünden. Ve YouTube sayfamın aslında temel amacı da geçmişten beri birçok şey yüklüyorum mesela. Birçok konuda bilgim olduğunca ya da dilim döndüğünce bir şeyler anlatıyorum, paylaşıyorum vesaire. İlerleyen zamanlarda baktıkça mesela evet iyi yapmışım veya hayır bu kötü olmuş, keşke bunu yapmasaymışım ya da keşke bunu da ekleseymişim.
Gibi gibi birçok değerlendirme yapabiliyorum. Ee, mesela bugün izlediğim zaman eski bir videomu, tamam ileride artık şunu yapmayacağım veya bunu ekleyeceğim, bunu çıkaracağım gibi ileriye dönük olarak biraz daha iyi bir hedef çizebiliyorum kendime. Bu noktada benim için en verimlisi yine YouTube oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Sonuçta Instagram'a girerken e, büyük çoğunluğumuz belli bir paylaşımın beklenti içerisinde olarak girmiyor. Sadece gireceğim, ne varsa bakacağım, kaydırıp çıkacağım. Bu amaçla giriyor. Ama YouTube'a girerken e, belli bir beklenti oluşuyor biraz daha. Yani ne izleyeceğinizi az çok biliyorsunuz. Abone olduğunuz kanalların ne tarz bir şey koyacağını az çok kestirebiliyorsunuz. Veya takip ediyorsunuz. Belli bir bildirim sistemi var. Yeni bir şey geldiği zaman kimisi mesela seri halde videolar hazırlıyor. Seriyi takip ediyorsunuz. Yani YouTube üzerinde kısacası biraz daha amaçlı bir kullanım var Instagram'a göre. Ve bu da biraz daha kaliteli bir kitleye sebep oluyor. O yüzden de zaten görüyorsunuz Instagram'a göre YouTube'daki abone sayısı çok çok daha az. Aslında bu işin e, kullanıcı kitlesi de az Çini sektöründe. Bu da benim için biraz daha sıkıntı oluyor ama belki ilerleyen süreçte ne bileyim bu sayı yükselir. Daha çok insan Çini'ye merak duyar, bu alanları araştırırsa o zaman belki benim için de e, YouTube sayfam, kanalım biraz daha insana faydalı olmuş olur. Benim için de biraz daha faydalı olur. Daha çok geniş kitleye yayılma açısından. Sonuçta bir şeyleri paylaşıyorsak, birilerine gösteriyorsak, duyuruyorsak bir beklentimiz oluyor. Ya beğenilmek ya da ticari bir şeyse satış yapmak gibi birçok şey olabiliyor. O yüzden de e, her ne yaparsak yapalım her zaman doğru kitleye ulaşmak önemli oluyor. Ve sonuç olarak baktığımız zaman da Instagram üzerindeki doğru kitle artık maalesef e, tam olarak bulunmuyor. Çünkü o kitleye çok fazla saçma sapan insan karışmış durumda. Bu kanser kitle girmiş durumda. Ve bizim gibi içerik üretenleri, biraz daha ileriye dönük, kaliteye dönük üretim yapan insanları bu işten soğutabiliyor.